Selamlar. Söylem sözcüğü günlük hayatta çok fazla başvurulan, çok fazla kullanılan bir kelimedir. Alakalı, alakasız birçok yerde söylem ifadesine yer veriliyor. Belki bu kelime çok daha karizmatik görülüyordur ya da e, muhataplar üzerinde bilgi sahibi olunduğu hissiyatı uyandırıyordur. Belki bundan dolayı da kullanımı bu kadar e, yüksek olmuş olabilir. Ancak bu kayıtta söylem ifadesinin günlük hayattaki kullanımına değinmeyeceğim. Günlük hayatta söylem ifadesi genelde e, söylenen sözler anlamında kullanılıyor. Ağızdan çıkan sözler anlamında kullanılıyor. Ancak bu ifade söylem e, teriminin kavramsal karşılığını izah etmiyor. Bu kayıtta söylem ifadesinin kavramsal karşılığını açıklamaya çalışacağım. Peki söylemin kavramsal karşılığını bilmek size ne kazandıracak? Vereceğim bilgiyi dinlediğiniz ya da okuduğunuz şeyleri söylem analizine e, tabi tutmanızı ve bu çerçevede süreçleri ve olayları e, daha kolay bir şekilde anlamanıza fayda sağlayabilecektir. Evvela şunu söyleyelim. Müslümanların geri kalışlarında söylem geliştirememelerinin de önemli bir etkisi vardır. Müslümanlar genelde başkalarının geliştirdikleri, oluşturdukları söylemler üzerinden hareket ediyorlar. Ve Müslümanlar söylem geliştiremedikleri için hep başkalarına bağlı kalarak e, savunma yapmak durumunda kalıyorlar. Hep kendilerine yapılan saldırılara yönelik bazı izahatlar getirmek zorunda kalıyorlar. Söylem ifadesi Batı dillerinde, İngilizce'de, Fransızca'da, Almanca'da, hepsinde de diskurs olarak geçiyor. Söylem bu diskurs kelimesinin Türkçe karşılığı olarak türetilmiştir. Türk Dil Kurumu söylem ifadesini bir düşünceyi ortaya koymaktaki yaklaşım tarzı olarak açıklıyor. E, bu açıklama söylemi tam karşılıyor mu bilemem ama kanaatimce sanki bu açıklama biraz daha dar alanı kapsıyor. Nihayetinde söylemin basitçe ağızdan çıkan söylenen şeyler olmadığı, söylemin bir bakış açısını yansıttığını ortaya koyuyor. Bir anlam oluşturma, bir gerçeklik inşa etme amacı taşıyor söylemler. Mesela bir yazıdaki kelimelerin hepsinin tek tek anlamlarını biliyor olsak da, o yazıdaki bütün deyimleri, atasözlerini, e, orada kullanılan özel ifadelerinin hepsinin karşılıklarını biliyor olsak da e, ve o yazını ne dediğini tam olarak anlıyor olsak bile biz o yazının söylemini e, çözmüş olmayız. Onun söylemini anlayabilmemiz için yazıyı daha geniş bir çözümlemeye, daha geniş bir irdelemeye ve yorumlamaya tabi tutmamız gerekiyor.
Evvela söylenen, yazılan her şey bir söyleme dayanıyor. Örneğin on sekiz yaşından küçük olan herkes çocuktur. Bu cümle bir söyleme dayanıyor. Fakat bu sadece söylenen bu cümleyle sınırlı değildir. on sekiz yaşından küçük olanların çocuk olduklarına dair bu sözün gelişmesine katkıda bulunmuş olan etkenler nelerdir? Sosyal etkenler, siyasal etkenler, tarihsel etkenler, inancın etkisi ve daha birçok etken vardır. Bunların hepsinin hesaba katılması gerekiyor söylem değerlendirildiğinde. Kullanılan sözcüklerin arkasında bir duygu, bir düşünce, bir hissiyat, bir anlam inşa etme, bir sonuca ulaşma, bir şeyleri kastetme mutlaka vardır. Ve konuşmacı ya da işte yazar bize bir mesaj vermeye çalışıyordur. Bu mesaj e, örtülü de olabilir ki çoğu zaman da bu mesaj direkt e, ifade edilmek yerine kastedilerek e, yazıya serpiştirilir ya da konuşmalara serpiştirilir. Bu nedenle söylemi çözümlemek daha geniş bir analizi gerektiriyor ki buna söylem analizi deniyor. Söylemi analiz etmek sadece cümleleri alıp dil analizine tabi tutmakla olmuyor. Oluşturulan anlamın, meydana getirilen gerçekliğin hangi etkenler üzerinden nasıl meydana getirildiğine dair derin bir yorumlama süreci içine girmektir söylemi analiz etmek. Geliştirilen bir söylem içinde yaşanılan toplum, kültür, psikoloji, inanç, ahlaki yapı, siyasal yapı, medeniyet, tarihsel miras, belki coğrafya, ekonomi, bütün bunlarla ilişkilidir. Yani söylemin aslında birçok alanla ilişkisi vardır. Ve söylem belirli bir zaman dilimi içinde belli bir insan grubu arasında oluşturulur. Belli bir mekana, belli bir zamana, belli bir topluluğa aittir. Onların fikirlerini, ifadelerini, bilgilerini içerir. Bu fikir, görüş ve bilgiler iktidar ve güç ilişkilerinin de temelini oluşturur. Burada iktidar derken sadece hükümet anlamında iktidar değil, toplumsal katmanların bütün seviyelerinde meydana gelen iktidar ve güç ilişkilerini burada kastediyoruz. Yani aile bazından ta devlet bazına, küresel baza kadar meydana gelmiş olan bütün iktidar ve güç ilişkilerinde söylemlerin yoğun kurucu etkisi vardır.
İktidar üzerine çalışmış olan Foucault özellikle söylem kavramını bütün çalışmalarında merkezi kavram olarak kullanır. Yine Edward Said de oryantalizm çalışmasında hegemonya ile birlikte söylem kavramına çokça yer verir. E, biliyorsunuz oryantalizm Batı'nın bir doğu inşa etme sürecidir. Batı gerçek doğu yerine kendi zihnindeki, kendi tahayyülündeki, kendi bilgisi, bakış açısı çerçevesinde bir doğu oluşturmuştur. Bu oryantalist çalışmanın bir sonucudur, bu oluşan doğu. İşte bu aynı zamanda bir söylemin üzerinden gelişmektedir. Mesela bu söylemde neler vardır? İşte Doğuluların barbar olduğu, Batılıların daha üstün olduğu, Doğuluların despot olduğu, Batılıların daha insan haklarına saygılı, daha medeni, daha demokratik olduğu vesaire vesaire. Dışarıdaki gerçekliğin dışında söylemler yeni bir anlam, yeni bir gerçeklik oluştururlar. Ve e, söylemler toplumsal seviyeden küresel seviyeye kadar e, ilişkileri yapılandıran, bilgiyi düzenleyen girişimlerdir. Ve sıradan bireyler söylem yaratamazlar. E, sıradan bireylere, yani kitleye, halka oluşturulmuş olan söylemler telkinle yüklenir. Söylemler sosyal düzeyde varlık gösterirler. Söylem anlamı inşa ediyor ve böylece toplum mevcut semboller ve anlamlar arasında bir bağ kurabilir hale geliyor. İşte bu yolla toplumlar işte konular, olaylar, olgular üzerinde nasıl düşüneceklerini, nasıl iletişim kuracaklarını, nasıl hareket edeceklerini bilir hale geliyorlar. Söylemler onlara bir hareket, bir düşünce manevra alanı kazandırıyor. Bunun nedenle söylemler oldukça güçlüdürler ve aynı zamanda oldukça da karmaşık yapılardır. Söylemin karşısında duran ve onu eleştiren düşünceler bile o, o söylem üzerinden şekilleniyorlar. O söylemin içeriği üzerinden değerlerini ortaya koyuyorlar. Evet, dediğimiz gibi söylemin en önemli özelliği bir anlamı inşa etmesi, bir gerçeklik meydana getirmeye çalışmasıdır. Bu anlam neyin söylendiği, söylenen ile ne yapılmaya çalışıldığı, dinleyicilerin söylenenden ya da işte yazılandan e, ne kadar ve nasıl etkilendikleri ve diğer buna benzer birçok etkenle ilişkilidir. Bir anlam inşa etmenin amacı onunla bir yere ulaşmadır.
Anlam inşa etmede bir maksat vardır. Dolayısıyla söylenenlerden ne kastedildiği, e, söylemin ortaya koymaya çalıştığı e, anlama ulaşma açısından oldukça önemlidir. Ve buna da yorumla ulaşılır. Söylenenler diğer etkenlerle birlikte ele alınır, yorumlanır ve o söylem çerçevesinde neyin inşa edilmeye çalışıldığı ortaya konmuş olur. Ve anlam genelde e, üstü örtük olarak bulunabilir. Şahıs bir şey söyler ama farklı bir şeyi kasteder, farklı bir şeyi inşa etmeye çalışır ve söylem analizi de bu e, kastedilen şeye ulaşmaya e, yöneliktir. Ve o kastedilen şeye, o anlama, o gerçekliğe, inşa edilmeye çalışılan gerçekliğe e, ulaşabilmek için işte söyleyen kimdir? Ne söylüyor? Nasıl söylüyor? E, nasıl bir topluma söylüyor? Nasıl bir inanca, nasıl bir kültüre söylüyor? Kendisi nasıl bir toplumdan, inançtan geliyor? E, aldığı tarihsel miras ne? Hitap ettiği tarihsel miras nedir? Nasıl bir zamanda, nasıl bir mekanda e, işte ve kime hitaben bu söylemi gerçekleştiriyor? Ve bütün bu soruların analizi, yorumlanması, cevaplanması söylemi analiz süreci olarak ifade edilir. Nihayetinde her söylem bir iletinin, yani bir sözün ya da bir yazının içeriğiyle birlikte diğer boyutlarını da, yani onu dile getireni, otoritesini neye dayanarak bunları söylüyor, dinleyicileri kime söylüyor, amacını, nereye ulaşmaya çalışıyor, neyi kastediyor, bütün bunları kapsıyor. Söylem analizi etkenlere de en az söylemin kendisi kadar değer atfediyor. Söylem analizi söylemdeki objeleri, ifadeleri incelediği için farklı e, bakış açılarını anlamada ve kavramada önemli bir yere sahiptir. Yani A şahsının olaya nasıl baktığını, niçin o şekilde baktığını, hangi etkenlerin altında kaldığını, diğer taraftan B şahsının olaya nasıl baktığını, onun hangi etkenlerin e, yönlendirmesiyle hareket ettiğini ve bakış açılarının neden farklı olduğunu da anlamada oldukça etkin bir yöntemdir. Sistematik olarak ifadeler belli bir normun içine girdiği için söylem analizi, düşünce, davranış ve konuşma arasındaki ilişkiyi de ortaya koyuyor. Dolayısıyla farklı disiplinlerden, çok çeşitli disiplinler olabilir bunlar: psikoloji, sosyoloji, işte dil bilim, antropoloji, e, siyaset bilimi, edebiyat, felsefe, medya, e, iletişim çalışmaları vesaire. Bütün bunlardan beslenerek gelişen ve e, farklı disiplinlerin teorik bakış açılarını da işin içine katarak e, değişik zırhlarla e, kuşatılmış bir analiz tekniğidir söylem analizi.
Söylemin yerel ve genel bağlamları vardır. Bu bağlamları meydana getiren parçalar işte söylemin geçtiği yer, geçtiği zaman, taraflar, bu tarafların iletişimleri, bunların sosyal rolleri, bunların otoriteleri, konumları, konuyla ilişkili sosyal bilgiler, konuyla ilişkili normlar, değerler, kurumsal ve örgütsel yapılar, bütün bunlar ve daha devamı sıralanabilir. Verilmeye çalışılan mesajı düzenleme şekli, işte kültürden, toplumsal yapıdan, toplumsal sınıftan, sınıfsal konumdan, eğitimden, inançtan, aile yapısından, tarihsel miraslardan izler taşıyor. Yani sonuç olarak söylem ağızdan çıkan, söylenen şeyi anlatıyor olmakla birlikte onun toplumsal yükünü de anlamaya çalışıyor. Sonra söylemin ne söylemeye çalıştığı önemli olduğu gibi söylem analizinde söylemin neyi ya da neleri ne kadar göz ardı ettiği de önemli. Neden bazı şeyleri göz ardı ediyor? Neden bazı şeyleri görmezlikten geliyor? Neleri hesaba kattığı kadar neleri hesaba katmadığı, ihlal ettiği, dışarıda bıraktığı da önemli. Mesela yer vermediği şeylere niçin yer vermiyor? Bunu yapmasının anlamı ne? Bunlara yer vermemesinin ya da bazı şeyleri ihlal etmesinin anlamı nedir? Bütün bunlar da söylem analizinde dikkate alınması gereken şeylerdir. Ve nihayetinde söylem çözümlemesinde ana amaç anlamlandırma ve yorumlamadır. İnşa edilmeye çalışılan gerçeği mümkün olduğu kadar örtülerinden kurtarıp onu net bir şekilde, görülebilir bir şekilde ortaya koymaya çalışmadır. Ve tabii ki söylemler bir problemi işaret ediyorlar. Toplumla ilgililer, sosyal bir bağlamları var ve bir problemden söz ediyorlar. Ee, söylem analizi yapmak yorumlamacı ve açıklayıcı bir yön içerir. Direkt, açık bir doğa bilgisi gibi bir bilgi ortaya koymuyorsunuz. Eldeki verileri alıp bunları yorumluyor ve açıklıyorsunuz. Ne kadar kaliteli açıklarsanız söylemi o kadar iyi bir şekilde e, analiz etmiş oluyorsunuz. Ve söylemler e, sosyal eylemlerin bir formudurlar. Hatta Foucault'a göre insanlar sadece söylem sınırları içinde düşünebiliyorlar. Yani söylemler belli bazı çerçeveler çiziyorlar, belli bazı güzergahlar çiziyorlar ve kitleler o güzergah üzerinde e, düşünce geliştiriyorlar. O güzergah üzerinde eylemleri ortaya koyuyorlar. Foucault özellikle tarihi çok önemsiyor söylemlerin ürettiği mantık konusunda. Söylemlerin yapısal olarak e, tarihsel dönemin geniş bilgisini içerdiklerine değiniyor Foucault.
Ve diğer taraftan yine önemli bir konu daha. Söylemler iktidarın toplumsal düzen içinde oluşan e, odakları tarafından üretiliyorlar. Ve e, iktidarın bu gücü söylemsel düzeylerde bilgi ve doğruluğu meşrulaştırma e, ölçütlerini de tanımlayan belirli kuralları ve kategorileri de zorunlu kılıyor. Yani e, kurallar ve kategoriler önsel olarak kabul ediliyorlar. Söylemlerden önce geliyorlar. Yani söylemleri meşrulaştıracak bazı e, ilkeler de öncül olarak kabul ediliyor ve bu ilkeler de tarihsel miras yoluyla ya da iktidar ilişkileri, güç ilişkileri yoluyla üretiliyorlar. E, bu çerçevede söylemler meşru kabul edilebilmiş oluyorlar. Söylemler gerçeği ortaya koymuyorlar. Söylemler bir gerçek inşa ediyorlar. Ortaya koydukları, e, inşa etmeye çalıştıkları gerçek yapay bir gerçeklik olabilir ki çoğu zaman da yapay bir gerçeklik oluyor. Çünkü söylemlerin birçoğu zulme hizmet ediyor. Peki sizin zulme karşı mücadele edebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Sizin yapay gerçeklere karşı hakikati ortaya koyacak söylemler inşa etmeniz gerekiyor. Hakikati e, insanların daha iyi anlamasını sağlayacak, insanlarla hakikat arasında köprü kuracak bazı söylemler inşa etmeniz gerekiyor. Bu söylemleri de bireylerden ziyade toplulukların inşa etmesi gerekiyor. Tabii bu görevde dini topluluklara, İslami çerçevede söylersek dini topluluklara ve cemaatlere düşüyor. Ancak söylem inşa etmek entelektüel bir arka plan gerektirir. Bir söylem inşa ederken bir amaç çerçevesinde onu inşa etmeniz gerekiyor. Onun önce bir mantığını tesis etmeniz gerekiyor. Bir hedefiniz olmalı. Ve eğer söylem inşa edemiyorsanız o zaman başkalarının söylemleri üzerinden hareket etmek durumunda kalırsınız ki başkalarının gerçekleri hakikate tekabül etmeyebilir. Sizin gerçeklerinizle uyuşmayabilir. Böyle bir durumda başkalarının gerçekleri karşısında kendinizi savunmak zorunda kalırsınız. Karşı karşıya olduğunuz toplulukların söylemlerini düzgün analiz edemediğinizde de onlarla doğru bir şekilde mücadele edebilme imkanını elinizden kaçırmış olursunuz. Bu nedenle bir toplulukla, bir bireyle karşı karşıya geldiğinizde düşünsel anlamda çatıştığınızda şahsın söyleminin etkenlerinin neler olduğu, şahsı yönlendiren toplumsal, tarihsel etkenler nedir? Onu yönlendiren güç ilişkileri nedir? Onu bu sözleri sarf etmeye yönlendiren şey nedir? Onun maksadı nedir? Nereye ulaşmaya çalışıyor? Neleri hesaba katıyor ve neleri ihlal ediyor? Bunları niçin yapıyor? Bütün bu etkenleri hesaba katarak şahsın söylemini e, analiz edip ona göre karşılık vermeniz gerekir. Bu nedenle e, herhangi bir grupla karşı karşıya gelindiğinde önce onların söyleminin analiz edilmesi gerekir. Ve onların ürettikleri yapay gerçeklikler önce ortaya çıkarılmalı, daha sonra kendi söyleminiz ve kendi gerçeğinizle ona cevap vermeniz gerekir. Aksi takdirde onun gerçekleri üzerinden onun çizdiği yolda, onun güzergahında yürüyerek onunla mücadele etmeniz söz konusu olacaktır ki böyle bir durumda zaten e, onun e, kendi yolunda size galebe çalacağı e, kesindir. Ve ne yazık ki günümüz Müslüman toplulukları e, bunu yapma konusunda e, fikri anlamda oldukça düşük bir seviyede bulunmaktadırlar.